Ey nefsim! Bil ki dünya meşgalesine dalıp da ahiret için hazırlık yapmayı ihmal eden kimse, kendisini parçalamak üzere gelen vahşi hayvanı aldırmayıp üzerine konan sineğin derdine düşen ve bu yüzden de asıl tehlikeye hazırlıksız yakalanana benzer. Bu kimse ancak akılsız biri olabilir. Akıllı insan aslanı görünce sinekle uğraşmayı bırakır. Dünyevi meşgalelere dalıp da ahirete hazırlanmayı ihmal eden insan da akılsızın biridir. Çünkü birazcık aklı olsaydı ahirete hazırlık yapmak için çaba gösterirdi. Rızık endişesiyle bütün ömrünü terk etmezdi. Bilmiş ol ki uhrevi endişe karşısında rızık endişesi, aslan tehlikesi karşısında sinek tehlikesi gibidir. Ey nefsim! İnsan bir köle olduğunu, efendisinin yanında hiçbir şeye sahip olamayacağını anlamalıdır. Bu yüzden elinde tuttuklarına da, bahşettiklerine de güvenmemelidir. Bilakis efendisi kendisi için neyi tercih etmişse onu tercih etmelidir. Eğer efendisinin arzusu biriktirme yönündeyse efendisi için biriktirmeli, yok eğer harcamak yönündeyse onun rızasının bulunduğu yönde harcama yapmalıdır. Bir köle parasını harcamayıp da biriktirdiği için ayıplanmaz. Çünkü o kendisi için değil, efendisi için biriktirir. İşte irfan sahipleri bu köleye benzer. Bir şeyi harcamışlarsa bunu Allah için yapmışlardır. Yok eğer biriktirmişlerse bu da Allah içindir. Onlar bütün işlerinde Allah'ın rızasını gözetirler. Harcadıklarında da, biriktirdiklerinde de yalnız onun hoşnutluğunu kazanmayı amaçlarlar. Onlar güvenilir birer hazinedardırlar. İrtibatlı ve itaatli kimselerdir. Allahü Teala onları eşyaya kölelikten kurtarmıştır. Gönüllerinde eşya sevgisi yer etmemiştir. Çünkü onların kalpleri Allah sevgisiyle dopdoludur. Bu sevginin yüceliği onları başkaca sevgilerden alıkoyar. Allahü Teala'nın hem kendilerine hem de sahip olduklarına sahip olduğunu çok iyi bildikleri için onun kendilerine verdiklerini kendilerine verilmezden önceki halleriyle, yani Allah'ın hazinesinde nasılsalar öylece muhafaza ederler.